Burada saklanabilirsin. İkimiz için biraz dar. Ben diğerine gireceğim.
Tamam, sonra görüşürüz.
Uğur böceğinin gelmesini beklerken biraz kestirmeye ne dersin?
Hayır, kara kedinin girişinin zamanı. Plek, pençeler!
Ah, kim bu zavallı gitara işkence ediyor? Bu daha iyi.
Marinette Dupain-Cheng. Bu görevde yanına yeteneğine güvendiğin birini al. Görev bittiğinde mucizeyi ondan alıp bana geri getireceksin.
Desperata acımasız. Onunla hata yapacak zaman yok. İkinci şansımız olmayabilir. Hı? Ya da belki budur.
Yılanın gücü gerçekten kuvvetli Marinette. Kim kullanıyorsa kendi kişisel kazançları için zamanı mahvetmeyecek kadar akıllı olmalı.
Anladım Usta Fu. Mükemmel kişi kim biliyorum. Daha önce onu düşünmediğime inanamıyorum. Mükemmel bir uyum.